Herkese merhaba. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Angry Maker oyunlarına devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi şimdi diğer bölümdeki gibi arkadaşlar, diğer bölümlerini izlemediyseniz kanalıma gidip şuradan kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar 50 abone olunca ne yapacağımı biliyorsunuz. 50 abone olunca her gün bayağı bir video atmaya başlayacağım. O yüzden 50 yani abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar, yorumlarda çok şey istiyorsun abi yazmayı unutmayınız. Çünkü ben çok şey isterim. Arkadaşlar evimi düzenliyorum videosunu devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi başladık. Adam yok. Kaç hemen. Ay, kapıyı kapatmayı unuttum.
Aşkım.
Annem manası bir bir. Allah Allah. Yine kafanda zıplarım. Oha! Yok artık. Bakın arkadaşlar. Arabam. Arabam. Ey ver bakayım attım. Ey. Arabam ne yapacağım? <laughs> Abi arabanın üstüne What? Tavana çıktı. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir. Buradan baksak. Ben bir şey görmüyorum. Şuradan bakalım. Tamam. Zıplayalım. Bir şeyler çalalım. Al. Tamam, bunu aldım. En değerli şeylerini alacağım. Arkadaşlar şu an evimizi düzenliyoruz. İkiye çekiyorum. Allah belanı. Allah. Kırdı. Kırdı. Kırmış, yemin ederim kırmış. Şurada bekleyeceğim. Şunu bir açalım. Açtık. Yes. Ana. Ne alaka? Anahtar almışım. Şimdi gidelim hemen. Açalım. Hayır hayır hayır, orada orada orada. Lütfen ölme lütfen. Arka kapıdan gireceğim. Orada mı adam abi?
Ay, adama bak be. Adam ışınlandı. Allah. Ve evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Allah'ım.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Allah. Lan başlayacağım şimdi sen televizyona. Hep televizyon izliyorum bak ben çalıyorum.
Some parts of town got as much as 6 inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly
Evet arkadaşlar, Hatice de geldi. Ay kır kır. Atla atla atla.
their occupants stranded on the roof of a nearby tree. Helicopter into 12 feet of water to buoy up a victim.
Aga nasıl oldu bu ya?
Remarkably, all were saved, though 4 people were injured in one way or another.
Şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Adamın çiçeklerini çalacağım ben.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, pelted with a genuine tropical downpour.
Tamam, bir tane daha. Tamam, bir tane almaya, bir tane daha almaya gerek yok. Ana Furkan burada. Abi gözünü seveyim abi. Şimdi dizip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi dizip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi arkamı döndüm. Şimdi gidiyorum bakmaya. Gidiyoruz gidiyoruz. Bir tane çiçek buraya koydum. Ondan sonra hamburger var. Burada bir şeyler var. Arkadaşlar, bunları sizin önünüze koyacağız. Arkadaşlar bence bunları koymaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar sıkıcı oluyor. Siz nasıl izliyorsunuz? Bu geçmeniz lazım aslında. Bu böyle şeyler. Aa, bence gidelim. Siz sıkılıyorsunuz. Evet, gidelim. Yorumlarda sıkılmıyorsanız sıkılmıyorum yazın. Gidiyoruz. Bir tane şey var. Buna gidip şey alacağım şimdi. O şey ama arkadaşlar bayağı bir zaman kaybettik biz. Bayağı bir zaman kaybettik. Çok çok bayağı bir zaman kaybettik. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Gidelim. Ve evet gidiyoruz. Geldik. Koydum. Ve evet sonunda düzgün durdu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum o ne horlamak ya? Hayvan gibi horluyorsun. Camı. Allah! Adam şeytan gibi ya. Evin içinde dolaşıyor. İyi, gidiyoruz. Aa! Düşme. Şöyle şöyle gidelim.
Düzgün. Hayır. Gidelim gidelim. Gidiyoruz. Ve inşallah düşmem. Düşersem çok üzülüyorum. Atladım. Ve evet. Şimdi gidelim. Aa, ben de kutu var. Tamam, bir tane aldım. Şimdi gidelim hemen. Şuraya bir tane kutu atalım, inşallah düşmez. Hayır. Hayır. Alalım, alalım. Alalım bunu alalım. Evet, aldık. Yanımda keşke yedek getirseydim ya. Şimdi inşallah düşmez bu. Ve düşmedi. Evet. Hadi. Ben düşmeyeyim. Hayır. Evet, çıktım çıktım çıktım. Şükür Allah. Şimdi koşalım hemen. Şurada şey vardı. Atlayalım. Ve evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Yani Angry Neighbor videolarından. Şimdi devam edelim.
Evet.
Şimdi zıp. What? Evet, şimdi gidiyoruz. Abi ben buranın neresi olduğunu düşmem inşallah. Düşersem çok üzülürüm. Ve aldık. Ne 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 ne. Ve gidelim şimdi. Zıp zıp. Bir. Şimdi gidelim gidelim. Nerelere gidelim gidelim. Gidelim. Gidelim gidelim. Nerelere gidelim gidelim. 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 He. Tamam, zıpla, zıpla artık. Tamam, tepeye çıkalım. Çıktık. Tamam, buradaki şeyi alalım. Artık gidebiliriz. Ve evet arkadaşlar. Aldığımıza göre gidelim şimdi. Bütün amacımız buydu zaten. Bu üç almaktı. Ve şu an devam ediyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. What? Aa, levye lazım. Neden açıyoruz ki zaten? Arkadaşlar, ben buraya resim çizeceğim. Siz bekleyin.